Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Altın harfler setiyle uyumlu bu videomuzda elifba harflerini öğrenmeye çalışacağız. Sizler de bize eşlik etmek ister misiniz? Hadi o zaman ilk dersimizle başlayalım. İlk önce öğrenmemiz gereken 3 tane harfimiz var. Elif, Vav ve Y. Bu 3 harfimizin üstünde bir tane işaret var, görüyorsunuz değil mi? İşte bu işarete üstün diyoruz. Bu işaret üstü olduğu zaman tüm harflere E ve A sesi veriyor. Hadi bakalım öğrenelim mi teker teker? Upuzun olan harfimizin ismi Elif. Üstündeki hareke geldiği için bunu E, E, E diye okumamız gerekiyor. Hadi şimdi sen söyle. Aferin. Hadi şimdi tekrar edelim. E, E, E. Bu harfi unutma, tamam mı? Şimdi ikinci harfimize geçelim. Bu harfimizin ismi Vav. Ya üstündeki hareke geldiği için ona E sesi vermemiz gerekiyor. Yani nasıl diyelim? V, V, V. Evet. Şimdi sen söyle. Aferin. Tekrar edelim mi? V, V, V. Aferin sana. Üzülme, tamam mı sakın? Çünkü bu harfleri bol bol tekrar ettikçe aklında kalacaktır. Şimdi üçüncü harfimize geçelim. Heyecanlı mısın sen de benim gibi? Hadi geçiyoruz. Bu harfimizin ismi de Y harfi. Altındaki iki noktayı görüyorsun değil mi? Bazen altındaki iki noktayla gelir bu sadece. O yüzden harflerin şekillerine mutlaka dikkat et. Ama çok da üzülme. Ben sana alıştırmalar kısmında da yardımcı olacağım. Hadi bakalım okuyalım. Y, Y, Y. Şimdi sıra sende. Aferin sana. Çok hızlı öğreniyorsun. Şimdi tekrar edelim mi? Y, Y, Y. Şimdi üç harfimizi son kez tekrar edelim. E, V, Y. E, V, Y. Son kez senden istiyorum.
Aferin sana. Hadi bu harflerle ilgili alıştırmalarımızı yapalım. İlk ben okuyacağım, sonra da sen tekrar edeceksin. Bu şekilde öğrenmesi daha kolay. Y, E, V. Aferin. V, Y, E. Şimdi diğer örneğimiz. E, Y, V. Aferin. Son örneğimiz. Y, V, E. Aferin sana. Son kez tekrar edelim mi? Y, E, V. V, Y, E. E, Y, V. Y, V, E. Aferin size. Çok güzel öğreniyorsunuz. Kimler bu kartı geçti? Mutlaka yorumlara yazın, tamam mı? Bir sonraki videomuzda 3. kartımıza geçeceğiz. Abone olmayı, paylaşmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.